Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri Habur Gümrük Kapısı'nda bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda bir aracın akü kutusunun içine gizlenmiş vaziyette 66 adet cep telefonu ele geçirildi.
Kaçakçıların kullandığı yöntemi tespit ettiler. Akü içine gizlenmiş cep telefonlarını yakaladılar. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri Habur'da gerçekleştirdiği operasyonda kaçakçıların denediği bir yöntemi daha ortaya çıkardı. Ekiplerce yürütülen risk analizi ve hedefleme çalışmaları kapsamında Türkiye'ye giriş yapmak amacıyla Irak'tan Habur Gümrük sahasına gelen yabancı uyruklu bir şahsın idaresindeki araç riskli görülerek X-ray taramasına sevk edildi. Tarama esnasında görüntülerin analiz edilmesiyle araçta şüpheli yoğunluk bulunduğu tespit edildi. Ardından araç ekipler tarafından detaylı aranmak üzere arama hangarına alındı. Bu esnada sürücünün araçta herhangi kaçak bir eşya olmadığını ileri sürmesine rağmen hangarda gerçekleştirilen detaylı aramada akü kutusunun içerisine gizlenmiş vaziyette çok sayıda cep telefonu olduğu ortaya çıkarıldı. Akü içerisine titizlikle yerleştirildiği görülen telefonların son model olduğu anlaşıldı. Gümrük muhafaza ekiplerinin kaçakçıların oyununu bozduğu operasyon neticesinde toplam 66 adet cep telefonu ele geçirildi. Piyasa değerinin 550 bin Türk lirası olduğu belirlenen cep telefonlarına el konuldu.